Kumaşı yerleştirip iğne konum düğmesine basarak ayağa indirelim. Geri tuşuna basılı tutup bırakalım ve dikelim. Dikiş sonunda tekrar geri tuşuna basıp bırakarak sağlamlama dikişi yapalım. Makas ile alt ve üst ipi keselim. Ekranda gördüğünüz geri dikiş ve makas işaretlerini seçelim. Kumaşı yerleştirip iğne konum düğmesine basarak ayağa indirelim. Makine otomatik olarak sağlamlama dikişi ile başlıyor. Dikiş sonunda geri tuşu ile sağlamlama dikişi yapalım, ayağa kaldıralım.